Sesli mi alıyorsun?
Aha.
Sesli alıyor.
Evet, ben doğma büyüme İstanbulluyum. Bütün çocukluğum, gençlik hayatım İstanbul'da geçti. Gözümüzü açtık, Boğaz Köprüsü'nü gördük. Sonra Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, üçüncü köprü derken köprüleri biz hep İstanbul'da biliyorduk ilk köprüler oldu diye. Ama burada gelip böyle görünce Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü'nü bayağı tabii şaşırdık. Ee, artı biz İstanbul'da tabii köprülere para verip geçiyoruz. Hem parasından müzdaribiz hem trafiğinden müzdaribiz. Burada hem bedava hem trafik yok. Vallahi çok güzel. Ee, gelip görmesini tavsiye ederiz herkese.
Ben de doğma büyüme Sultanahmetliyim, Küçük Ayasofyalıyım. Bizim çocukluğumuzda Boğaz Köprüsü yapıldı. Ama maalesef Boğaz Köprüsü, Fatih Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü hepsi paralı. Ama biz bugün tesadüfen Cunda'ya geldik. Bu levhayı gördük. E, Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü ve aynı zamanda bedava. E, yapanlardan ecdadımızın Allah, rahmi, Allah razı olsun. Hani e, bedava bal, sirkeden, bedava sirke baldan tatlıdır deniyor ya. Bize öyle geldi, çok tatlı geldi. Bütün kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, özellikle yolculara tavsiye ediyoruz. Gelsinler, görsünler.